Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer.
Ben Ömer.
Lara and the Temple of Osiris. Zor ezberledim ismini ya.
Harbiden yani birkaç denemeden sonra çıktı bu olay.
<laughs> Birkaç denemeden sonra çıktı, az önce baktım. İsimli oyunla birlikteyiz arkadaşlar. Ömer'i tanıyorsunuz, tanımayanlara da söyleyelim. Ağır Mimar isimli kanalı var. Linkini videonun altından açıklama kısmından bakabilirsiniz. Gayet eğlenceli videolar çekiyorsun.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Mimarlık hakkında diyeceğim de sadece mimarlık hakkında da değil.
Her konu fark etmiyor.
Her konu, her konu, eğlenceli her konu var diyorsun.
Yani senin kadar eğlenceli videolar çekemesek de işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani.
Ya <laughs> şimdi biraz da ben öveyim.
Boynumuz kıldan ince diye böyle.
Yok ya, çok iyi çekiyorsun. <laughs> Arkadaşlar birlikte co-op bir oyun oynayacağız. Şu an oynuyoruz zaten. Ben Lara Croft, sen de Osiris'ti değil mi seninki?
Ben Horus, Horus.
Horus seninki.
Ben Horus'um.
Şöyle bir Osiris senin baban oluyor.
Benim babam.
Baban.
Baba tarafı bizim Osiris.
<laughs> Sen şimdi birlikte şurada bir şey yapacaksın galiba sen.
Buralardayız biz. Evet, oraya gideceğim ben şimdi.
Oraya bir kaldıracaksın onu galiba.
Orada bir ışık vereceğim. Buraya ışıkladığım zaman o kalkacak. Ama bir etki yaptığını görmedim şimdiye kadar.
Ha sen bak oraya... Oo, onu şey için yapacaksın. Karşıya atlayacaksın galiba. Atla.
Ha, okey.
Ya da ben mi atlayayım oraya?
Böyle atladım.
Oradan oraya atla. Evet, oraya atlayacaksın. Şu arkaya. Heh. Tamamdır. O topu it.
Hop.
Arkadaşlar birlikte yardımlaşarak...
Ben düştüm.
Sen düştün.
Ben niye düştüm? Ben nasıl düştüm?
İstersen öl. <laughs> Ben diğer...
<laughs> Keşke ölsen gibi bir şey.
<laughs> Yok yok.
Ay, atlayamadım.
Ne olacak?
Tamam.
Şimdi bir daha doğacaksın.
Doğmadım.
Ben geleyim mi o tarafa acaba? Yo, doğdun mu? X'e bas. Ha, bak doğdun. O top sende.
Ha.
Sen oradan oraya atla, ben de bu topu getireyim. Şu topları şu silindirlerin içine atacağız. Nasıl iteceğiz?
Okey.
Yuvarlakla iteceğiz. Yuvarlağa basılı tutacaksın. Aman.
Abi niye düştüm gene ya?
Ya ekran küçülüyor ya. Kaçırıyorsun galiba. İstersen ben geleyim hemen. Halledelim şu işi. Arkadaşlar birlikte böyle görevler yaparak ilerliyoruz.
Geç abi sen oraya.
Takım oyunu çok önemli. Aslında bu oyun 4 kişi de oynanabiliyor ama ana karakterler Lara Croft ve hala sana Osiris diyesim var. Horus.
Horus, Horus.
<laughs> Horus gel beni de çıkar. Ben alayım istersen topu. X'e bas. Hah, geldim.
Ben beceremedim şu an bu olayı. Aynen. Ha, bir oraya atlayamadım ya.
Bak şimdi. Hah. Tamamdır. Şimdi topu aldım.
At abi bana.
Yolluyorum topu.
Gönder abi.
İndir.
Gönder topu.
Eyvallah. <laughs> Biraz sen it ya. Bak bana yaptırıyorsun işleri.
Hop. Ben <laughs> sürekli hasar alıyorum ben.
<laughs> Aha, bu kenarlara dikkat et ha.
Aynen öyle.
Ben oyunu zaten biraz oynadım. Tek başına da oynayabiliyorsun aslında oyunu. Ama yani zevkli değil. Bu oyun asıl co-op. Yani başka arkadaşınla oynayacaksın.
Bulmaca çözüyorsun zaten bunu, değil mi?
Aynen. Online'da oynayabiliyorsun zaten.
Silah da bize geldi şu an. O silah senin mi?
Silah al, sen alsana. Ben aldım zaten bütün silahları.
Ben silah alabiliyor. Aa, silah alabiliyorum ya.
Aa, aldın aldın. Aynen. İstersen koy onu bir yere.
Okey, tamam. Çaktım onu oraya.
Evet, aşağı tuşa basınca şey yapacak. Aa yok. Çıkardın yine.
Çıkardın mı?
Aynen. Bak şimdi ben... Bak yok. Onu koy, tamamdır.
Vay anasını.
Hadi devam.
Ben gel.
Hop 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 hop.
Tabii her karakterin kendine özel de güçleri var. Ben de double tabanca.
Bende de asa var. O asayla sürekli ateş edebiliyorum. Buna aslında gerek var mı? Daha fazla hasar veriyor bu.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Bunları kırarak da
Bende de silahlar var da yeşil olanlar zaten sağlığımız.
bunu yaparak.
Mavi de o şeyimiz, silahlarımız artık ne kullanıyorsa, mermi ise mermimiz.
Hı hı. Hı hı.
Ki sağdan soldan da mermi de toplayabiliyoruz. Tamam, mermi. Aa, ben bir şey aldım yanlışlıkla. Ha sen amulet var.
Bende de amulets var.
Onları tak istersen. Benimki takılı zaten. Ben şen şakrak geziyorum sürekli. Lara <laughs> giyinmeden çıkmıyor evden Lara Croft.
Hop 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 karşıdan bizim aşağı aşağı le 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 le.
Vay tanrım var. Aşağı inelim istersen.
Osiris abi. Oo bak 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 kırmızı atıyorum artık bak.
<laughs> O şey amuletten dolayı. Ne oldu? Aman Allah'ım.
Aha buraya geldi.
Vay, okçular yukarıdalar. Sıkalım bunlara. Sıkacağız. Oo, fena yedirdi. Aldın mı onu?
Tamam onu ben indirdim.
Yalnız kaçabiliyoruz şeyden.
Tamam diğerini indirdim.
İndirdim. Süper. Ne oldu? Daha geliyorlar.
Amulet yalnız koptu. Patladı amulet.
Yok ya, o ara ara veriyor galiba ya. Sürekli hop, kim yedir? Biri çekiyor, biri çekiyor.
Ne o? Bir tane daha var.
Şu bomba olayı güzel ya. Pat! Alırım vallahi.
Aynen sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bizde. Her şey bizde.
Şunlar sağlık, senin sağlığın full zaten. Şimdi bak burada bir takım çalışması yapacağız.
Benim sağlığım full alamıyorum.
Ben şöyle ipi atacağım, sen yürüyeceksin.
Ben üstüne çıkacağım abi.
Aynen.
Çıktım. Gidiyorum.
Karşıdasın.
Atlayamadım. Atladım. Şimdi gönder abi bana.
Tamamdır. Ama öbür tarafa geç de göndereyim.
Aynen. Öbür taraf.
Burada bunu tutuyor.
Gönder abi. Çek.
Haydi bakalım.
Çek. Aa!
<laughs> Ben yanlışlıkla bıraktım.
Tamam iyi. Sıkıntı yok.
Şöyle şunu yakalım, şöyle ateşlendirelim.
Şimdi sen, ben burada kalkan yapıyorum.
Ha, kalkan yapıyorsun.
Kalkan yapıyorum. Üzerine atlıyorsun.
Ben üstüne çıkıp aynen seni çek.
Aynen öyle. Çek beni şimdi. Biraz yanlış yere çektin ama.
Seni çek. Haydi zıpla.
Zıpla.
Hop. Hop.
Sen düşme.
<laughs>
Düşme. Tamam. Zıpladım. Geldim abi. Geldim yanındayım.
Tamamdır. Şimdi burayı da sen kaldırıyorsun.
Şuraya aldım.
İşte takım oyunu böyle bir şey.
Kaldırdım.
Biz...
Okey. Atla abi.
Burada bir şey var galiba. Ne var? Ha, o tarafa değil.
Şunları alayım da ben.
Vay, <laughs> her şey tam lootçusun.
Ben artık biliyorsun çözdüm bu işleri yani.
<laughs> Almadan gitmem de Allah geliyor. Bu da Mısır bir tanrısı galiba da.
Bu şey var ya, aslan kafalı yok. Kurt kafalı vardı ya, ona benziyor bu. Bir tane insan, vücudu insan, kafası kurt.
Kaç kaç kaç.
Twilight'tan fırlamış.
Vallahi saçma sapan tanrıları yaratıyorlar işte. Hop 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 hop.
İyi gidiyoruz ha. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben de buradan giderim, bundan kaçarım. Şuradan atlarım.
Aynen.
Oradan atladım mı?
Burası okları yedik. Ah, yemedik. Güzel.
Yemedik, vallahi yemedik. İyiyiz, iyiyiz. Hop!
O ne?
Tamam.
Ha, yukarıdan gidebiliyorsun da bence gitme.
Ay evet. Tamam gittim ben. Yok oldum.
Öldün mü?
Ben yok. Ben GG.
Ne? X'e basıp çıkabiliyorsun.
Tamam.
Kaç kaç.
Kaç.
<laughs>
Abi çıkmasaydım daha iyiydi bence. Sen idare ediyordun ya. İyiydin sen.
Aa!
Tamam.
Yandım valla.
Yandan gidiyordum. Ay.
Vallahi. <laughs> Ya yedi yedi lan beni. Yedi ya.
Yedi mi?
Vallahi yedi, afiyet götürdü beni. Dur çıkacağım.
Hop.
Geldim.
Tamam, sıkıntı yok. Gel.
Geldim. İkimiz birden ölmediğimiz sürece sorun yok.
Gel abi. Aynı anda öldüğümüz zaman gidiyor değil mi oyun?
Aynen.
Tamam.
Öyledir herhalde.
Bence kaçtık abi. Sen gel abi.
Ha.
Gel. Gel. Gel.
Yok gelmedi gelmedi.
Ha, tamam.
Olsun biz yine çabuk çıkalım ama. <laughs>
Yani bak gitti orası mesela şu anda.
Vay.
Ya o bizi yakalayabileceğini mi zannediyor ya?
Öyle. Boşa sallarsın öyle.
Burada iki tane pro gamer diyeceğim de ben
<laughs>
Demons can hold patience.
<laughs> gamer değilim.
As long as you are armed, Ammit will hunt you.
Adam gamer burada. Deli etme.
Bak bak nasıl ağız kokusu falan hep geldi ya. <laughs> Ah timsah. Ah yarım saattir de düşünüyorum, timsah gelmedi aklıma.
Heh, timsah.
Nil kıyısında çok olduğundan yaratmışlar öyle bir şey.
Piramit arkada.
Acaba hazine bulabiliyor muyuz oyunun sonunda?
Ya hazineyi bulsan ne yapacaksın ki?
Her bölüm bir de böyle 4 kişi başlıyor, 2 kişi geride kalıyor bir şey yokmuş gibi oynamayınca.
Onlar oynamıyor. Biz oynuyoruz ya şu anda. İki kişi. Diğerleri oynamıyor.
Aynen.
Direkt kalıyorlar arkada. Onlar olsa aslında çok daha rahat.
Bir de oynarken arkadaşlarınız da girebiliyor oyuna direkt.
Set's magic has blocked the way into the temple.
Dur oradan değil, geri dönüyoruz galiba.
We will not be able to stop him unless we can
Mı?
Geri mi dönüyoruz?
find a way back inside.
Niye geri dönüyoruz ya?
Orasını nasıl açacağız?
So how do we stop? We need Osiris.
Ne bileyim abi.
Bence bu ya da geri
Only he can help us enter the
Shrine of Osiris.
dönmüyoruz ya.
temple, and only his power can stand against Set.
Osiris'in shrine'ındaymışız. Mışız.
Yok yok, oradan geldik geri gidiyoruz, doğru.
Ha, okey.
Bunlar da ara sahnelerde gelip duruyor.
Bak hala bak hala var gibi görünüyorlar.
Yalnız bunlardan biri zaten senin ya annen ya kardeşin.
Do not give in
Aa!
O da bir
to despair, my son.
Toprağım.
sözde tanrı, toprağım.
Osiris, we will restore your throne, but we need your divine help.
Bu da benim yanımda gelen şey stajyer çocuk. Aldık onu eğitelim diye.
Guide us.
Gaydas.
Şimdi burada
Bu kim? Osiris. Yo, değil.
yok, düşman bir tane. Aa şey boss boss, vallahi boss.
Bu boss gibi bir şey galiba.
Attım bombayı. Şunu ben bombalayayım biraz ya. Hop başkaları da geliyor.
Oo, ben öyle hasar veremiyorum.
Aman dikkat.
Aa, öldüm.
Öldün mü?
Aa, öldüm. Vallahi öldüm.
Vallahi ben
Abi kaç. Abi kaç, gelemiyorum.
tamamdır.
Tamam, sıkıntı yok.
Arada bomba çek yere. Üçgenle. Onu unutma da o çok zarar veriyor. Ah!
Senin bombaların daha kuvvetli ya.
Aynen.
Benimkiler pek şey değil.
Seninki zaten şey bomba. Oo aldı beni.
Dandik.
Almadı. Seninki büyülü bomba. Benimki harbi.
Aa, indirdik mi?
C4 atıyorum ona. <laughs> İndi vallahi.
Ya boss bu muydu ya? Bu muydu boss?
Ne bileyim, her bölüm sonunda çıkıyordur. Bölüm sonu canavarı.
Ne oluyor şimdi? Bu ne?
Bu nedir? Parça. Burada şimdi parçaları toplayacağız. Osiris'e ulaşmaya çalışıyoruz.
Vay.
Parça, bunlar heykel parçaları.
Quickly,
Hatırladım. Ben
Yalnız büyücü benim,
that's what
buraya oynadım.
Osiris'in oğlu benim.
we find upon the shrine, and we can begin to restore his power.
Onu sen mi eliyorsun abi?
Vallahi öyle işte yani.
Ya asası olan benim yalnız.
Sonuçta Tomb Raider. <laughs> Olay o. Ana as solist o.
That piece fell right into our laps.
<laughs>
Ha, parçaları birleştireceğiz. Buna daha gelecek galiba.
Yeni oyunda bakalım Tomb Raider'ın çıkacak ya.
Those smaller statues bear the glyphs of Osiris as well.
Ama Xbox One'a özel çıkacakmış.
Yes,
O biraz garip.
Hadi ya.
with that first fragment in place, his statues can offer us guidance.
Bir sene sonra falan PC ve PlayStation 4'e de gelecek. Ki bu oyunda arkadaşlar PlayStation 4'e Plus'a bedava
We need only to raise the staff.
Bedava.
olarak geldi bu ay.
Yalnız o patlarsa.
Şimdi ne diyor? Onu indir mi diyor.
Şunu indireyim mi adamı?
Sen staff'ını hemen açtı.
Dur.
Kutuyu bak, silah aldın.
Anında açıyorum. Tamam. Reward geldi. Reward falan bir şey gelmedi.
Ara sahnede bile Tomb Raider şey yapıyor onu. <laughs> Kaldırıyor da sen aldın. Altın vay. Gerçi bende de altın var.
Ya. Sende var mı?
Şanımız yürüsün. Altın kullanacağız tabii. Bak ben arada onları da kullanayım. Ne diyor? Sen buraya gelip bir şey yapacaksın galiba.
Ben buraya geldim.
Mavi yanıyor bak.
That tomb over there,
Vay.
Işığı verdim buradan.
Osiris has shown us the
Verdim.
Verdim ben buradan gazı.
way.
Tamam, buradan devam.
Tamamdır.
Well then, let's go explore.
Floresanları yaktım mavi mavi.
Aynen.
Şimdi oraya gireceğiz.
Şu kırmızı, mavi. Onu da mı açıyorsun?
Aç aç. Aç ya benim iş.
Ya açıyorum. Önüme geleni açıyorum. Loot abi.
<laughs> Amulet geldi.
Loot.
Üzerindeki noktalara göre şey değeri gözüküyor galiba. Bak bunda bir şey yok mesela. Hiç boş ver.
Ha öyle mi?
Sen de kırmızı maviydi. Evet.
Ne oldu? Bitti.
Yeni bir yere girdik işte bölgeye. Bir bölüm daha oynayalım burada.
Tamam.
İkimiz de onayladık. Tamam.
Ben tersten geliyorum.
Şuralar hep gizli hazine. Tabii bunları toplamak neyi arttırıyor?
Opa. Ben şunu patlatırım abi.
Yok, orayı öyle patlatmıyoruz. Bak şimdi.
Patlamıyor mu?
Bak ben bunu şurayı biliyorum.
These spheres bear the same glyphs of Osiris.
Şimdi bunu alacağım.
Tamam.
The staff should affect them as well.
Hızlıca oraya götürmek lazım. Şöyle yuvarlakla. Bu patlıyor. Kırmızı olunca patlayacak. Kaç.
Hop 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 hop.
Yalnız bu çok zorluyor bir süre sonra ya. Patlar mısın? Patladı. Hadi bakalım.
Devam. He, ha!
Ama pardon pardon.
Ağzıma patladı.
<laughs> Direkt patlattım. Şimdi burada ne yapacağız? Evet.
Sen gene buradan bir şey mi atacaksın abi?
Yok, ben sana açacağım. Sen at, devam.
Ben atladım.
Hadi bakalım. Nasıl bir ipse artık. Gergin gergin duruyor.
Vallahi şey bile olmuyor.
Heh.
Esnemiyor bile.
Sen şey yaptın. Şimdi ben böyle yaptım.
Gönder abi.
Atla kız.
Eh!
<laughs>
Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntısızız.
Aynen. Ben şöyle biraz
Bak bak aşağıda görüyor musun?
M16 mı?
Yaratıkları
Onlar
The
geliyorlar bize doğru.
koşturuyorlar da.
wall is weak here.
Bak burayı da patlatacağız. Da öyle patlamıyor ya. Topu getirmek lazım.
O şeyi patlattım zaten ben.
Şimdi ne yapacağız? Onu çek istersen. Buradan çıkıyor muyuz?
Yalnız ben ittiriyorum bunu, hiçbir şey olmuyor.
Yok, çekeceksin.
Ha, çekeceğim mi?
Onu çekince yalnız şöyle bir sıkıntı var.
Aha, süresi var.
Bak şimdi buradaki bulmaca biraz garip. Süresi var, gel istersen şimdi.
Abi ağzıma değil. Ha.
Yok yok hemen. <laughs> Hızlıca yaptım. Aa geliyorlar. Vallahi ben çıkardım hemen 6'yı. Çıkarım vallahi. Şuradan mermi de alayım. Vay! Tanrı manrı aldın.
Vallahi şu anda Terminator şeklinde gidiyorum yani.
<laughs>
Tanrı marı dinlemiyorum. M4 kullanıyorum.
Seninki SMG. Light Machine Gun. Çok biliyorum ya hepsini. Bak burada şeyini arttırıyorsun. Çıkabilir miyiz yukarı? Nasıl çıkacağız acaba? Yok.
Ben şey yapacağım abi sana gel.
Öyle de benimki artacak. Seninki artıyor mu acaba?
Artsın abi.
Bak maksimum arttı. Yok senin artmadı. Şimdi şu topu götüreceğiz.
O yalnız şu an şey oldu.
Nasıl götüreceğiz biliyor musun? Sen bunu... Aa bak patlayacak orası şimdi dokunduk ya.
Çekeceğim.
Sen bunu çekeceksin. Çek be. Şimdi o top gelecek yine.
Çekeyim abi.
Ben topu götüreceğim.
Aha.
Ben sonra tam o öbür tarafa gittiğimde sen yukarıdan yine dolanıp ötekini de çekmen lazım yalnız.
Tamam okey.
Şimdi bunu yalnız şöyle bir şey yapıyoruz. Giderken L2'ye basacağım ki patlamasını yavaşlatıyorum.
Tamam okey.
Yok, sen yapacaksın bunu. Ben de yavaşlamıyor. Dur dur, dur dur gel. Patlayacak şimdi bak. Uzak dur da.
Ben burada patlamasını yavaşlatıyorum.
Aman geliyor, kaç kaç.
Bak ben buraya gelip bastığımda
<laughs> Heh, bak sen yok öyle değil. Sen şimdi yuvarlığa basacaksın. Top inecek şimdi.
tamam.
Tamam mı? Ben şunu açayım. Yuvarlığa basacaksın. İlerletirken L2'ye bas. Çabuk L2'ye basılı tut.
Basıyorum, basıyorum, basıp tutuyorum.
Basılı tut. Heh, tamam. Geç oradan. Ben şimdi ötekine geçeceğim. Aa ben keşke daha önce geçseydim. Dur. Sakın L2'yi bırakma da. Hadi kızım, hadi kızım.
Gönder abi, gönder, gönder, gönder. Gönder.
Tamam tamam daha iyi. Rahat ol.
Sıkıntı yok.
Bırakayım da.
Sıkıntı yok mu diyorsun abi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel. Daha o sarıda.
No problem.
Açarım yolu. Dur ışıklandırayım yolunu biraz. Gel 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 gel. Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Güzel güzel tamam. Oo.
Oo daha yeşilde ya. Of ağzı patladı yemin ediyorum.
Bir şey çektim ama. Patla patla.
Tamam, okey.
Tamamdır.
You're good to go. Aha.
Ne oldu?
Şimdi
<laughs> Sazan gibi atladık vallahi. <laughs> Aa ikimiz de öldük.
aynen ikimiz atladık.
Ne olacak acaba? Nerede başlatacak? Çok merak ediyorum.
Çok geride başlatmaz ya.
Bence oradan başlatır. İnşallah checkpointleri kısadır. Bu da oyunun bir özelliği arkadaşlar. Size göstermek için bir kere de ölmemiz gerekiyordu.
Yani yoksa hayatta ölmeyiz. Ha bak güzel yerde başladı.
Şimdi kim dursun?
Ben duruyorum abi, sen atla.
Tamam. Ya ben double jump'a gidiyorum ya. Niye iki kere basıyorsan? Hadi çık kızım çık. Hadi Lara'cığım. Hadi Angelina'cığım. Jolie'cim. Lara Croft deyince aklıma hep Angelina Jolie geliyor.
Değil mi? Onunla şey oldu ki onunla eşleşti yani.
Çok iyi oynamış. Şimdi ben durdum. Şimdi sen de.
Ne kadar güzel. Aa, zaten yanına doğdum.
X'e bas. Evet güzel. Gelmiş oldum.
Bence hiç atlamaya gerek yoktu.
Şimdi burada bir şey vardı. Ne vardı hatırlamıyorum. Aşağı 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 aşağı.
Ay ha Allah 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 Allah.
Aman.
Ağzıma ağzıma.
Ne oldu? Yine mi sen ya?
Geldi. Bu mu Osiris? <laughs> Değil, bu da değil Osiris.
Bu başka bir şey ya. Bu köpek tanrı.
Herkese Osiris diyorum ben.
Ne çok hayvandan şey yaratmışlar. Mitolojik.
Kaç tane tanrıları vardı zaten bunların. Bir tek Ra'yı biliyorum ben, güneş tanrısı.
Dolu. Oo. Patlatırım valla. Gelin. Dur ben.
Achievement kazandım galiba. Yok, kazanacağım.
Yalnız bu tek atıyor ya. Dörtlü dörtlü sıkıyor.
Hoppa!
Oo, ateşli sıkıyor benimki.
Şey kazandım.
Vay.
4 tane ardı ardına öldürünce tek seferde şey sıkıyor, bir şey sıkıyor.
Dur ben çekiyorum. Şimdi yukarıya açacağım. Orada bir şey var. Al onu. Aa, pompalı galiba o. Güzel, shotgun.
Ben şu an zaten bildiğin tanrıyım ya.
<laughs> Rahatım diyorsun.
Rahatım yani.
Kafam rahat. <laughs> Rahatım.
Rahat ama, tamam mı?
<laughs> İki A'la ve D ile yazılır.
<laughs>
<laughs> Rahat. İsyan gibi.
Ben hala bırakmadım onu, bıraktım hadi.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Hop hop hop.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Bence şunu vuruyorum ben. Yok, vuramıyorum.
Yok, ben bunu bir çekiyorum. Tamam mı?
Tamam, ben bunun üzerine atlıyorum.
Sen de yürüyorsun. Aynen.
Ya yukarı yukarı giderim, böyle bir şeyim var ya.
Tamamdır.
Tamam, gönder abi.
Sen bir...
Ya da gönderme. Bir fark olmadı ki.
Ha, bir dakika. Tamam, ben kendim de çıkabiliyormuşum.
Tamam, okey. Ben şu an kırmızı kırmızı ateş ediyorum.
Buraları ben aydınlatayım. Hop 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 hop. Adamlar geliyor. Vallahi fena sıkıyorum ha.
Ya.
Efektler falan güzel.
Aynen aynen. Küçük bir oyun galiba bu, değil mi?
Bulma... Öyle öyle. Dijital olarak satılıyor zaten sadece.
Şuna.
Kutusu yok ama. Ve bulmacaları da güzel. Yani zaten sıkmıyor aynen.
Ya öyle şey değil. Hem sıkmıyor hem sürükleyici.
Yani karşılıklı yardımlaşma olduğu için de güzel de. Bak mesela şimdi ne yapıyoruz? Heh, ben burayı biliyorum bak. Ne yapacağız biliyor musun? Şuraya ben şöyle bir şey koyacağım.
Tamam. Zıplatacaksın.
Zıplatacağım. Hop, aman gelme topum. Ama senin yukarıda dursan daha iyiydi. Şimdi al o topu. Ne çabuk patladı.
Patladı.
Şimdi orası <laughs> sarıl.
Bence onu ha ben alayım. İstersen sarılayım. Sarılayım, ışıklayayım.
<laughs> Işıkla. Dur ben şöyle bir şey yapayım.
Sen at onu, bombayı bırak. Heh.
Sen alsan da olur da fark etmez. Şimdi Işıkla götür. Işıkla getir.
Dur abi.
Yukarı gel. Yanlış yaptım da neyse gel hemen belki yap. Oradan değil, oradan değil. Allah!
Tamam, tamam.
<laughs> Patlıyor bomba. Al L2 ile al. Heh. Hem yuvarlak hem L2.
Tamam.
Belki yok yetişmez ya. Oradan değil, öbür oradan dolaşmayacağım çünkü.
Yetişir, yetişir, yetişir.
Yetişmez.
Tamam, ben bıraktım, patlasın onlar.
Bırak patlasın da.
Hepsi patlasınlar.
<laughs> Dur ben şurada durayım, korur belki. Yok. Sana mı geldiler? Aldın mı onları?
Bana gel.
Güzel.
Aldım aldım, sıkıntı yok.
Şimdi açılın. Açılın.
Pardon.
VIP geliyor.
Pardon.
Açılın.
Çok özür dileriz.
Aa, mermi bitmiş.
Aa, hepsinin mermisi ortakmış. Neyse. VIP geliyor.
Buradan aşağı mı atlasa insan ya?
Oradan mermi alabiliyoruz aslında, hiç gerek yok bence zorlamaya. Ben oradan ip yaparsam sen gidip oradaki...
Benim mermim yok mu şimdi?
Aa, şey yapabiliyoruz. Bak istersen bak. Bence bu mermi değil şey. Dur bak. Yap. Atla. Zıpla. Hopla. Bak maksimum arttırdı.
Ya iyiyiz.
İyiyiz vallahi, hem bana da mermilerimi de doldurdu benim. Haydi. Bunlar neymiş? Sağlık paketleri. O ne orada?
Zaten sağlığımız full.
Maviyi çekince o topu itecek. Önümüze. Maviyi çek. Ha bak.
Hop.
Şimdi top gelsin.
Gel.
Sal topu. Ah, geldi top, tamam.
Çok güzel.
Şimdi onu biraz itelim. Bırak, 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 bırak.
Şuraya bırak.
Gel, <laughs> çabuk geldi, patlama. Ha. Patla çocuğum. Ha, süper.
Oo, komple.
Açtık vallahi.
Ha, anam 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 anam.
Oo!
Anam anam anam.
Ben takıldım. Şey yap, roll roll yuvarlan. Kaldım. Kaldım.
Roll, tamam, roll roll roll, tamam.
<laughs> Rol yap biraz.
Roll nedir ya?
<laughs> Aa! Öldüm, ölmedim. Ölmedim.
Ben aşağı doğru akıyorum şu anda, kendimi göremedim.
Ben çıktım yukarı. X, X yap gel. Heh. Aman dikkat. Of, yarıldı her yer, patladı. Toplar da patlıyor. Biz de patlıyoruz. Hadi.
Tamam ben çıktım. Tamam sıkıntı yok.
Geldik.
Ben tamam, o numara.
Süper. Süper.
Çak çak çak.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Osiris'in kolunu da vurduk.
Kolunu da bulduk. Artık bir bacak kaldı, bir gövde kaldı. Onlarda da bir de kafası vardır herhalde.
Aynen.
Onları da tek tek buluyoruz. Bulmacalar değişiyor. Oyun yani genel olarak aynı mantıkta ilerliyor fakat yerler değişiyor. 2 kişi veya 3 kişi, hatta 4 kişi oynayabilirsiniz. Tavsiye ederim, güzel oyun. Birlikte oynanabilecek. Gerçi co-op oyunlarının hepsi öyle ya.
Aynen.
Birlikte muhabbet olunca her şekilde oynanabiliyor. Videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Şöyle yapacağım bak. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.